Barış,
Abi, ben geldim.
sen nasıl yani? Senin ne işin var oğlum burada? Nasıl geldin? Ne zaman geldin?
Abi tamam, ani oldu farkındayım ama çarem yoktu yani mecbur kaldım, gidecek başka yerim yoktu.
Sen yurt dışında değil miydin? Öyle demişlerdi. Bir şey mi oldu?
Abi yani şimdi burada mı konuşalım? Şöyle daha uygun bir yere gitsek.
Evim burası. İftirada bir şey kalmadı. İçeride konuşalım.
E, yok, yok abi ya şimdi beni kimse görmesin yani. Sen beni böyle kimsenin gelmeyeceği bir yere götürsen. Çünkü e, benim biraz saklanmam lazım.
Ne saklanması oğlum? Ne diyorsun sen?
Abi tamam. Var her şeyin bir açıklaması söyleyeceğim ama burada mı konuşalım? Beni bir yere götürsene.
Burası sağlık ocağının lojmanı. Burada seni kimse görmez.
Tamam abi eyvallah sağ ol. Yani güzel burası olur. Her şey var işte. Ya abi sen şimdi tabii haklı olarak sorup duracaksın bana şimdi niye geldin, başın belada mı?
Cevabını bildiğim soruları ben sormuyorum artık Barış. Allah bilir ne haltlar yedin yine. Kimleri taktın peşine? Ne işler çeviriyorsun?
Abi vallahi düşündüğün gibi değil ya. Yok öyle bir şey.
Lan, lan oğlum hep aynı terane. Artık umurumda değil biliyor musun? Ne halt yediysen yedin.
Abi tamam bak. Bak bana kızgınsın. Kızgın olmakta da haklısın belki ama böyle olmasını ben de ister miydim abi? İstemezdim.
Boş konuşma. Zaten öyle bir zamanla geldin ki. Sanki böyle şey gibi.
Düğün üstü geldim değil mi ya? Doğru ya. Sen evleniyorsun abi. Tebrik ederim ya gerçekten.
Ne kadar kalacaksın?
Ne bileyim. Çok kalmam ya. İşte ne bileyim işler toparlanana kadar, düzelene kadar fazla sürmez yani.
İçerideki odada battaniyeyle yastık var, tamam mı? Kasabada elektrik yok, üşürsen alırsın.
Tamam abi.
Bu feneri de buraya bırakın, lazım olur. Bir ihtiyacın olursa da ararsın beni. Burada istediğin kadar saklanabilirsin. Ne kadar saklanacaksan.
Abi bak, yalnız ben sana şunu söyleyeyim. Ben sana yük falan oluyorsam, eğer başına bela açacaksan ben gideyim. Gerçekten gideyim bak. Yani ben ne yaparım? Bir şekilde bakarım yani başımın çaresine. Ne yapayım? Cidden bak. Hı?
İyi geceler.
Bu nerede? Ee? Ya Allah'ını seversen şarj bitti, elektrik yok bu kasabada, hiçbir şey yok ya. Of! Kaldım burada ben. Abi ya, yani Allah'ını seversen öldüm açlıktan, neredesin sen?
Anca gelebildim. Bunda sandviç var. Bunda da temiz üst baş.
Temiz üst başa gerek yoktu ama sağ ol gene de.
Neredeydin bunca zamandır?
Orada burada işte, nerede olacak?
Orada burada. Ne güzel memleket ya. Çok önemli işlerim vardı herhalde ha?
Vardı yani işlerim işte yani.
Annenin babanın cenazesine gelemeyecek kadar önemli işlerdi bunlar. Seni ne kadar çok seviyorlardı lan. Onların her şeyiydin be. Yıllarca deli gibi istedikleri tek evlat. Ama sen ne yaptın? Acıya boğdun o iki güzel insanı. Barış, barış diye diye öldüler gittiler. Oğlum sen nasıl bir insansın lan? Ha? Sende hiç mi merhamet, hiç mi vicdan yok? Ya hiç mi sevmedin oğlum anneni babanı?
Abi ben yaptıklarımın farkındayım. Hatalarımın hepsinin farkındayım. Ama bak sana yemin ediyorum. Ben yeniden başlamak istiyorum abi. O bildiğin bütün kötü alışkanlıklarımın hepsini ben geride bıraktım. Ben tertemiz bir sayfa açmak istiyorum. Ama önce benim biraz huzura ihtiyacım var. Zamana ihtiyacım var. Yardım et bana be abi. Benim senden başka kimim var?
Her şeyi tüketip bitirdin. Hiçbir şey kalmadı değil mi?
Kalmadı. Tamam mı? Kalmadı. Gerçek aileni gördüm. Hemen kaynaşmışsınız.
Ne zaman gördün?
Gördüm işte bir zaman. Kardeşinle gördüm. Bayağı yani sıkı fıkıydınız. Hemen benim yerime koymuşsun onu.
İşte kardeş, kardeş gibi olunca yerine koymak zor olmuyor Barış Efendi. Efendim Elif? Elif sen iyi misin? Tamam, tamam geliyorum ben hemen, tamam. Ben çıkıyorum.
Tamam abi sen çık. Merak etme yani. Bak işine gücüne sen. Ben